Merhabalar herkese.
Merhaba.
<laughs>
Bugün değişik bir konseptle karşınızdayız.
Bugün ne yapacağız biliyor musunuz?
Kimsenin yapmadığı bir şey yapıyoruz.
Bugün birbirimize makyaj yapacağız.
Hı.
Sonra benim çok değerli bir arkadaşım var. İsmi Galip Tepe.
Evet, benim de çok değerli bir arkadaşım.
Ben Galip'i doğduğu günden beri <laughs> tanırım. Galip, bu önerin için çok teşekkür ederiz. Bugün bir konumuz var. Konumuz şu. Evet.
Bir ana yemek, bir tatlı ve bir atıştırmalık olsaydınız ne olurdunuz? Düşünmedik cevabı bu arada. Bence çok zor bir soru. Nasıl yapılıyordu ak makyaj? Ama ben...
Ay. Seçtim ben. Ana yemek olsam kesinlikle kebap olurdum. Kapatıcı böyle mi sürülür Beril?
Nedenini de böyle daha güzel oluyor. Sen dur.
İlk defa yanağıma kadar kapatıcı sürüyorum.
Bekle. Şeyin var mı? Yoksa parmak mı?
Parmak.
Neden kebap olmak isterdin?
Çünkü ben Adanalıyım. Beril, neden yanağıma kapatıcı sürüyorsun? Gözaltına sürmen lazım.
Daha korkuyorum elim gözüne girer diye.
Ben Adanalıyım ve kebap benim en sevdiğim yemek. O yüzden ben <laughs> kebap olmak istiyorum.
Tamam.
Başka? <laughs> Öyle vuruyorsun.
Ne yapayım?
Çorba çeşidi seçebilir miyiz? <laughs> Ben mercimek çorbası olmak istiyorum. Çok basit bir çorba.
Sen basit bir çorba değilsin.
<laughs> Ben basit bir çorba değilim. Ama mercimek yani her şeyle mercimek sevmeyen çok azdır mesela ve ben mercimek çorbasını çok özledim.
Ciddi bir şekilde buna argüman sunuyor şu an. Evet.
Mercimek çorbasını çok özledim.
Tamam.
<laughs> Çok da bok gibi değilmiş.
Atıştırmak.
Ha, atıştırmalık. Sağlıklı bir atıştırmalık mı olsam, sağlıksız mı olsam?
Bence sen kesin sağlıklı bir atıştırmalık olursun.
Ben mi? Neden?
Vibe'ın sağlıklı bir atıştırmalık vibe'ı veriyor.
Bu ne Beril?
Bazak.
Neyin bazı?
Göz bazı.
Böyle bir şey mi var?
Hayır, yok.
Ay.
Kafanı çevir azıcık.
Aslında cips olmak isterdim.
Hayatımda ilk defa makyaj yapıyormuşum gibiyim. Evet, cips. Neyle cips?
Ama mesela ketçaplı acı bir cips olsa ben o cips olurum. Ama ben başka atıştırmalık da olmak istiyorum.
Tam ol. Olabilirsin.
Başka ne atıştırmalık var ki bu hayatta? Ben şeftali olmak <laughs> istiyorum. Çünkü canım bu aralar çok şeftali çekiyor.
Ve burada şeftali... Burada gerçekten şeftali yok mu bu arada?
Şeftalinin sezonu gelmedi ki.
Tabii.
Tatlı da seçeceğiz.
Seç.
Ben tatlı, uf canım ne çekti biliyor musun?
Tahmin edeyim mi?
Evet.
Şekerpare.
Ay şu an onu çekti mesela canım.
Çünkü en son canı şekerpare çekmişti. Kazandı be.
Evet. Nasıl bildin?
Böyle de bir altıncı his yani. Ne alaka?
Nasıl bildin cidden Beril? Beril bunu nasıl bildi?
Bilmiyorum.
<laughs> Ellerim çok komik. Çizgi film karakteri gibi çıktı. Bu benim büyük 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 dedem.
Aa!
En sevdiğim kahve.
Soruyorum evet şu an sana en sevdiğin kahve.
En sevdiğim kahve aslında ben her kahveyi severim bu hayatta. Şimdi duruma göre değişir, anladın mı? Eğer dışarıda bir yerde oturuyorsam Americano içerim. Evdeysem lungo içerim veya Türk kahvesi içerim. Hava sıcaksa ekstra şatlı ice americano içerim. <laughs> Ben bunun cevabını Türk kahvesi demek istiyorum. Ne söyle kesin. <laughs> Canlı yayında değiliz.
Hayır.
Niye kaşıma sürdün?
Çünkü bakmadan <laughs> sürüyorum. Değişik olsun diye. Şu an gerçekten 3 yaşında bir bebeğin eline fırça versen <laughs> bu hareketleri yapar.
Ay gözüm.
Of kar.
Böyle yapınca göremiyorum. Şu an hiçbir şey görmüyorum.
Normal sanki biraz.
Sev demişler.
O pozisyonu bilmiyorum demiş.
O yüzden kol, yol vereceksin.
Yere düşene, götü kalkana.
Küfür etmek insan ihtiyacıdır. Ben hayatımda hiç küfür etmedim şu ana kadar.
Doğru bu arada. Ben çekeceğim.
Gerçekten eyeliner çekecek misin? Sen?
Özür dilerim. Ben hayatımda bir kere bile eyeliner çekebilmeyi başaramadım. Başkasına çekmeye geçin, kendime bile çekemem. Seni tutmam lazım şu an.
Beril bir şey diyeceğim, korkuyorum.
Neden? Ne olabilir ki? Zaten çekemeyeceğim de.
Çekmene gerek yok.
Çekeceğim.
Hayır, parmağınla çekmene gerek yok.
Özür dilerim.
Beril yüzümün hali ne?
Ne? Yemin ederim buralarına <laughs> sim sürmedim gerçekten.
Beril vallahi olmuyor ha.
Biraz daha bir şeyler süreyim.
Mor rimelim var.
Ver. <clears throat> Ha.
Orada.
Bu kadar da değil.
Ay.
Bana bak.
Korkarım.
Ne Allah.
Gözümü kapatmam.
Bir şey yapmayacağım.
Bu kadar zor olamaz. Sol elimi aldım.
Neden?
Yapamıyorum. Yok, olmuyor yani. Eyeliner süreyim sana. Bu kadar yeteneksiz olduğumu şu an öğreniyorum. Gerçekten birine makyaj yapma konusunda. Kendime bu kadar kötü yapmam.
Bitti mi?
Hayır.
<laughs> Şimdi ben bu hareketi senin karşında nasıl yapabilirim?
Bana bakma.
Yapamam ki.
Tam yapma.
Ne oldu?
Bir yansıdı bir şey. Böyle soktuğum hal.
Makyaj malzemelerine yazık oldu. Diyeceğim, ne gibi oldu bu eyeliner biliyor musun? Mısır tanrıçaları gibi oldu. Onu mu ilham aldın?
Evet.
Bak.
Bunu en son söyleyecektim.
Bir şey diyeceğim. Yemin ederim aynı eyeliner. Aynısını yapmışsın.
İşte böyle de. Başka ne sürülür?
Hiçbir şey. Sıra bende.
Benim şimdi sorulara cevap mı vermem lazım?
Evet. Neyse artık.
Zeytinyağlı türlü.
Oha, çok canım çekti.
Çünkü yani olabileceğim en kapsamlı yemek bu arkadaşlar. Vejetaryen olduğum için. O yüzden zeytinyağlı türlü olurdum yani. Kaşıdım bu arada, bir şey yapmadım. Ya domates çorbası olurdum.
Her şey şu an canım çekiyor.
Benim de çok çekti şu an. Sen mercimek demesen mercimek diyebilirdim ama sen mercimek dediğin için mercimek demeyeceğim. Kremalı mantar çorbası da olabilir.
Ben kelle paça da olabilirdim. <laughs> Beril böyle.
Ama Antep fıstığı istemiyorum üstünde. Şöyle bir şey.
Gösterme. Ne olur. <laughs> Sakın gösterme.
Şu an bunu olurdum yani.
Buraya gel.
Kazandibi de çok severim. Kazandibi de olabilir.
Niye benim her şeyimi çalıyorsun?
Sen benimkini çaldın belki.
Hayır, önce ben söyledim. Önce niye fısıldıyorsun mesela? Dur şunun ucunu açıp geliyorum.
Bir atıştırmalık olsam ne olurdum? Eti burçak.
Ciddi misin?
Eti burçak olurdum.
Bana gel.
Da şey, adını bilmediğim bir dünyanın en basic
Gözünü aç, yukarı bak.
kurabiyesi. Beyaz paket Ülker galiba. Arasında vanilyalı krema gibi bir şey var. Anladın mı?
Mm-mm.
Hadi. Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Bir tane daha kalem.
Elinin tersiyle ağzımın ortasına yapıştıracak gibi bir vibe alıyorum.
Neye gülüyorsun? Rimel. Tout le monde sait comment fait des cafés, mais personne sait comment fait les papas. Gözünü kırpıp durma.
Gözümü mü kırpıyorum?
Evet. Yüzüne geçelim. Bütün sorularımıza cevap verdin mi? Hangi kahve olurdu?
Ya hangi kahve olurdum biliyor musun? İzmir, Jön. İzmir dememin sebebi burada İstanbul olması. <laughs> Yasin abinin vanilyalı lattesini olurdum. Teşekkürler.
Ben bu arada bunun sürmesini bilmiyorum.
Tamam.
Yüz makyajı hiç bilmiyorum. Göz makyajı biliyorum ben. Je suis célibataire depuis hier, putain. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Böyle.
Bunu aldık mı?
Yok, değil. Böyle yap. Bitti mi? Sana bir de şunu sürebilir miyim?
Ne yaparsan yap. Ne bu?
Lip gloss.
Lip gloss mu bu?
Tamam, bitti. Ne kadar güzel oldun.
Özür dilerim.
Bir de <laughs> evet, makyaj karşılaştırması.
Gerçek.
Benim makyajım böyle oldu.
Anasını yani. Acaba?
Bir de senin makyajına bakalım. Ben
Güzel bence. Güzel. Benimkinden daha iyi yani en azından. Ben beğendim. Tadına bayıldım lip gloss'un bu arada. Bayıldım.
bu kadardı. Bye.